Tabii öncelikle 2 gün kalma fırsatımız oldu bu yoğunlukta. Tesis gerçekten biz bilmiyorduk. Arkadaş tavsiyesiyle geldik. Ama tesis gerçekten çok güzel dizayn edilmiş. Doğasıyla, termal suyuyla, efendim, organizasyonuyla, içerideki hizmetiyle gerçekten güzel bir tesis. Aile için özellikle çok güzel dizayn edilmiş bir tesis. Ben de böyle 2 gün kalma fırsatı yakaladım. Termal suyundan faydalandık. Gerçekten organizasyonuyla, işletmesiyle güzel olmuş. Ben ilgi ve alakalarından dolayı da işletmeci arkadaşlara çok çok teşekkür ediyorum. Çok gerçekten memnun kaldık yani. Güzel bir tesis. Yani termal su çok önemli bir kaynak. Termal suyu değerlendirmişler. Tabii bölgede tesis talebe göre büyüyecek gibi görünüyor. Bölgenin konumu, coğrafi konumu itibariyle de büyük şehirlere yakın olması tesisi biraz daha canlı tutuyor, öyle görünüyor. Tabii pandemi zamanına denk geldi. Bizim aynı zamanda yakın bir bölgede toplantımız vardı. Onun için ben kalma fırsatım oldu burada. Ama gördük ki pandemi önlemleri de gerçekten güzel dizayn edilmiş. Tabii maske, mesafe, temizlik temel kuralımız. Ama bunun için her tarafta dezenfektan yapılmış olması, efendim, çevrede diğer dezenfekte işlemlerin devamlı surette yapılıyor olması, mesafelere, efendim, yemekhanesinde, kafeteryasında, her tarafta dikkat ediliyor olması da güzel bir tedbir olmuş. Onun için ben tekrar tebrik ediyorum sizi. Güzel bir işletme. Biz bu tür işletmeleri de aynı zamanda bölgemizde, ilimizde de teşvik ediyoruz bir taraftan. İnşallah böyle bizim de bu tür tesislerimizi yakın zamanda şehrimizde göreceğiz.